Ama hepsi sorudur size. Sınavda sorulacak. Teker teker hepsinden soru, soru olarak karşınıza gelecek. O yüzden bunları iyi dinleyin, tamam mı?
Bir dakika çekiyor.
Şu kalın bağırsak arkadaşlar. Kalın bağırsağın dış e, mezosu şurası. Antibiyotik düzden biz içine açıyoruz. Ve e, aynen havlu görüntüsünde çok sayıda poliple döşeli olduğu gözüküyor. Havlu görüntüsünde. Familial polipozis koli diyoruz buna.
Familial.
Görmeyen var mı?
F P C.
Sayılamayacak kadar çok sayıda poliple döşeli.
Bunu alıyorlar.
Yine aynı şekilde başka bir hastada başka bir familial polipozis koli örneği göstereceğim ben size.
Bunu kolonu alıyorlar.
Bunun da iç kısmında, mukozasında çok sayıda polip var. Şunlar. Arkadaşlar şöyle. Şöyle yakından. Görebiliyor musunuz polipleri? Familial polipozis koli. Şöyle. Polipleri görüyorsunuz.
Aynısı mı hocam?
Bu da farklı bir görüntü. Hani o çok ufaktı, havlu görüntüsündeydi. Bu birazcık daha iri. Polipleri görebiliyor musunuz? Saplı saplı çok sayıda polip var. Bu şekilde bakın. Buna da familial polipozis koli diyoruz. Yine aynı <clears throat> vakanın şöyle, bunlar da polip arkadaşlar. Şöyle, daha iri, şöyle, görüyor musunuz? Şunlar polip. Polip arkadaşlar, şu gördükleriniz şöyle, şöyle, burası. Göremeyen var mı polipleri? Familial polipozis koli böyle. Bir tane mide göstereceğim. Bunu gördüğünüz zaman mide peptik ülser yazın kağıda, tamam mı? Şu omentum majus, omentum minus. Bunları anlatmamıza gerek yok. Midenin korkusu. Açıyorum. Katlantılarını, rugalarını görüyorsunuz. Şurayı örneklemişiz biz. Onu da bilmenize gerek yok örneklenenleri. Sadece bu spesmeni gördüğünüz zaman mide peptik ulkus diye yazacaksınız, tamam mı? Şimdi bir bağırsak daha göstereyim. Arkadaşlar bu kolon adenokarsinomu. Şu kolonun normal mukozası. Şöyle geliyor geliyor şuraya kadar her şey normal.
Gördünüz mü mukozasını? Tam bu hizadan itibaren, şuradan itibaren başlıyor. Şuraya kadar. Şu da normal mukozası. Şurası. Tam bu bölgede şurayı, mukozayı tamamen elimi koyduğum yer kitle. Tamam mı arkadaşlar? Bağırsağı tamamen çepeçevre sarmış şu şekilde ve mukozayı tamamen obstrükte etmiş. Normal mukoza artık yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kolon adenokarsinomu diyorsunuz. Yani şunu gördüğünüz zaman normal mukozayı takiben şurada bir kitleyi gördüğünüz zaman şunu poliple karıştırmayın. Karıştıran olabilecek mi bilmiyorum da hepsini yapıyorsunuz. Olabiliyor. Bunu poliple karıştırmayın. Tamam mı arkadaşlar? Bağırsak deyip hemen polipi yapıştırmayın. Kolon adenokarsinomu. Tamam. Şimdi karaciğere geldik. Karaciğerde yer kaplayan bir kitle, hepatoselüler karsinom anlatıldı size. Önce seri kesitlerinde şöyle başlayayım ben anlatmaya. Şu karaciğerin normal parankimi, normal parankimi şurada keskin sınırlarla ayrılmış pembe renkte nodüler bir kitleyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da karaciğerin dış yüzünü de bozmuş yani. Yine aynı parçanın diğer bir seri kesiti. Bakın arkadaşlar. Kitleyi görüyorsunuz. Normal karaciğeri görüyorsunuz. Kitle, normal karaciğer. Tamam. Yine aynı parçanın diğer bir serisi. Hepsi sınav sorusu olduğu için tek tek gösteriyorum size. Şöyle arkadan da göstereyim. Kitleyi görüyorsunuz değil mi? Tamam. Yine başka bir hastanın karaciğerinde yer kaplayan bir kitleyi görelim. Şu normal, ha, bu yeşil rengi sordular. O safra bulaşı. Şuradan safrayı kesince akmış. Safra bulaşmış. Şu normal parankim. Şurası yer kaplayan kitle. Normal parankimi yer kaplayan kitlesi. Yine açıp baktığımız zaman şu bölgede kitleyi şöyle, şurası normal parankim, şu kırmızı kahverengi gözüken yer normal parankim, soluk gözüken yer şöyle kitle. Görebiliyor muyuz arkadaşlar kitleyi? Normal parankimden ayırt ediyor musunuz?
Şu şekilde. Zaten şöyle kapattığım zaman kitleyi normal parankimden dışarıyı da etkilemiş karaciğerin dış yüzünü dışarıdan da fark ediliyor. Karaciğerde yer kaplayan bir kitle. Hepatoselüler karsinom olarak yazacaksınız bunu. Bunu arkadaşlar yine aynı şekilde serisi sirozla karıştırmayacaksınız. Sirozun dış yüzünde böyle nodülleri görüyorsunuz minik minik sarı renkte. Görüyor musunuz? Sirozun kendine özel bir görüntüsüdür bu. Karaciğeri bu hale getirir. Son evre siroz makroskopisi. Şöyle bakın. Karaciğerin dış yüzüyle aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Kitledeki karaciğerin dış yüzüyle sirozun farkını görüyorsunuz. Yani bunu şunu sorduğum zaman bana bunu siroz demeyeceksiniz yani. Tamam mı? Bunun seri kesitlerine baktığımız zaman seri kesitlerin içinde zaten yer kaplayan bir kitleyi bulamayacaksınız. Ama geçmiş yıllardan görüyorum ben siroza hepatoselüler karsinom yazanlar oldu. Onun için söylüyorum hani karıştırmayın diye. Bakın.
Onu da ayırıp mı soruyorsunuz hocam?
Ayrı ayrı. Herkese birer tane makroskopi gelecek. Hep yani. Makroskopileriniz bu kadar. Hani on altı tane makroskopi yapacağım. Ne yapacağım? Böyle dilimler koyacağım. Her bir dilimden bakacaksınız.
Onu da mı dilimleyip soracak?
Bunu da dilim yapacağım. Dış kısmına dikkat edin. İçinde kitle var mı yok mu bakın dilimde. Ha, bu siroz deyin. Ha, bunu koyduğum zaman hepatoselüler karsinom. Bir de zaten bir tane. Başka yok elimde. Bir kişiye gelecek. Bu kadar arkadaşlar.